Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yazlık üçgen şal yapacağız. Örümcekli e, üçgen şal öreceğiz. Şimdi e, ben simli iple örüyorum. İp seçimi tamamen size kalmış. Önce ipimize iki tane zincir çekelim. İlmeğimizi uzatıyoruz. Orta boy bir örümcek yapıyoruz. Bir zincir, tekrar ilmeğimizi uzatıyoruz. Yine orta boy bir örümcek yapıyoruz. Bir zincir, tekrar ilmeğimizi uzatıyoruz. Orta boy bir örümcek yapıyoruz. Tekrar bir zincir. Bu şekilde dört tane örümcek yapıyoruz ve buradaki zincirden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bir zincir, modelimizi çeviriyoruz. Tekrar ilmeğimizi uzatıyoruz. Örümcek yapıyoruz. Bir zincir, tekrar tepesine bir örümcek, bir zincir. Kenar kısımda örüm, üç tane örümcek yapıyoruz ve buradaki iki örümcek arasındaki zincirden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bir zincir, tekrar örümcek yapıyoruz, tepesine bir zincir. Tekrar örümcek yapıyoruz, tepesine bir zincir ve bir sonraki yine iki örümcek arasındaki zincirden bu şekilde ilmeğimizi uzatıyoruz. Tekrar örümcek yapıyoruz. Evet, bu şekilde şimdi e, burada iki tane yuva oluşuyor. Tekrar bir zincir, modelimizi çeviriyoruz. Yine orta boy bir örümcek, tepesine bir zincir. Orta boy bir örümcek, tepesine bir zincir. Kenar kısımda üç tane örümcek örüyoruz ve buradaki ikili örümcek tepesinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bir zincir, aralarda ikili örümcek yapıyoruz. Bir zincir ve bir sonraki örümcek tepesinden yine sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bir zincir, tekrar bir örümcek tepesine bir zincir, bir örümcek tepesine bir zincir ve bu kenar kısımdan yine bu şekilde sık iğnesiyle e, sabitlemiyoruz. İlmeğimizi uzatıyoruz. Yine bu şekilde kenarda örümcek örüyoruz. Bir zincir. Bu sırada e, üç tane yuva oluyor. bir, iki ve üç. Tekrar bir zincir, modelimizi çeviriyoruz. Yine bu kenar kısımlarda üç tane örümcek yapıyoruz. Bir örümcek, bir zincir olacak şekilde üç tane örümcek yapıyoruz. Bir zincir ve buradaki e, yine iki örümcek ara tepesindeki buradaki iki örümcek arasından sık iğnesi yapıyoruz. Bir zincir. Aralarda ikili örümcek olarak örüyoruz. Bir örümcek, bir zincir, bir örümcek, bir zincir olacak şekilde aralarda ikili örümcekler örüyoruz. Tekrar bir zincir, bir örümcek, bir zincir, tepesine bir örümcek, bir zincir ve bir sonraki iki örümcek arasındaki zincirden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar bir örümcek, bir zincir, bir örümcek, bir zincir olacak şekilde iki tane örümcek yapıyoruz. Buradaki kenar kısımda bu şekilde ilmeğimizi uzatıyoruz ve bu şekilde bu kenar kısımda tekrar bir örümcek daha yapıyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.